Hazreti İbrahim peygamber, Kral Nemrut'a karşı gelmiş. Nemrut, ne güçlü ve acımasız bir kral olduğunu herkes görsün anlasın diye Hz İbrahim'in ateşte yakılması emrini vermiş. Meydanda odunlardan büyük bir yığın yapıp odunları tutuşmuşlar. O kadar büyük bir alevmiş ki bulutlara kadar yükselmiş. Bütün hayvanlar ateşten korkmuş kaçmış. Nemrut'un askerleri İbrahim peygamberi mancınıkla ateşin tam orta yerine atacaklarmış. Bu sırada göklere kadar varan ateşe doğru bir karınca ağzında küçücük bir damla su ile telaşla gidiyormuş. Başka bir karınca onun bu telaşını görüp sormuş: "Aceleyle nereye gidiyorsun?" Telaşla yetişmeye çalışan karınca ağzındaki bir damla suyu ellerinin arasına alıp cevap vermiş: "Haberin yok mu? Nemrut, Hazreti İbrahim peygamberi ateşe atacakmış. Meydana ateşin olduğu yere su götürüyorum." Diğer karınca kahkahalarla gülerek demiş ki, "Senin yanan büyük ateşten haberin yok mu? Ateşe hiç bakmadın mı? Ne kadar büyük, senin bir damla suyun ateşe ne yapabilir ki?" Bir damla su taşıyan karınca, "Olsun, hiç olmazsa hangi taraftan olduğum anlaşılır." Hayat akarken, geçmişte de günümüzde de zalimler hakim olsa da gücünüz yettiğince zalime karşı durulmalıdır.